Ya yakındaysan oraya varmana gerekmez. Fotoğraf makinesinden zoomlayacaksın.
Baksana hava bile değişti. Ben gidiyorum oraya.
Gözüküyor ya şurada.
Şeyde abi o teleferiğin olduğu yerde.
Biliyorum, o dağın üstünde.
Hı.
Neyse uzak o zaman ya. Boş verin onu.
Ben geldim Ali Rıza.
Tamam. Öbürleri daha gelmedi.
Neyse ben de geleyim.
Abi ne oldu? Kim niye davet attı ya?
Ney?
Davet attığınız zaman kimden geldi o?
Ben attım abi şirkete davet.
Yok abi, şey, şeyden geldi bana. Bizden.
Benden mi?
Evet.
Benden nasıl davet gelsin abi? Ben motora bindim gidiyordum.
Ali bana davet gelmedi gözüm.
Bir daha gönderiyorum. Ha, Sefer abi buradaymış zaten. Şimdi geldi mi?
Ha, şimdi geldi. Bir dakika dur.
Size kabak tatlısı yapayım mı?
<laughs>
Gel Ömer.
Yo. Herkes geldi Mustafa abiden hariç
Kılıçdaroğlu kayıp sekiz saatini anlattı.
Gözüm gel, geldim geldim.
Ha. Ne anlatıyor yavşak? Ne yalanlar anlatıyor yine?
Bilmiyorum ki.
Sırasında New York'tan Washington'a uçakla gidecekti. Ancak biletini yaktı, kendisi.